Efendim merhabalar Sezgin ben, yeni bir bölüme daha hoş geldiniz. Bu videoda sizlere kızımın dört yıldır kullandığı on altı jant ve sadece beş nokta dört kilogram ağırlığındaki Woom üç bisikleti anlatacağım. Ancak öncelikle videonun başında hemen şunu söylemek istiyorum. iki bin yirmi bir Mart ayı itibariyle bu bisiklet Türkiye'de satılmıyor. Ben de dört sene önce Hollanda'dan satın aldım. Yine iki bin yirmi bir Mart ayı itibariyle bisikletin Avrupa satış fiyatı üç yüz elli euro. Daha önceki yurt dışından satın aldığım bir ürün inceleme videosunda bu bilgileri videonun sonunda vermiştim. Bir kişi de Türkiye'de satılmayan bir ürünü neden videonun başında söylemedin diye istem etmişti. O yüzden bu defa bunları videonun başında sizlerle paylaşmak istedim. Kızım Defne bu bisikleti otuz sekiz aylıktan yedi yaşına gelene kadar kullandı. Woom Bisiklet, bisiklet delisi iki baba Christian ve Markus tarafından iki bin on üç yılında Viyana'da kuruluyor. Kendi çocuklarına bisiklet geliştirmek için yola çıkan Christian ve Markus'un Woom bisikleti şu an otuzdan fazla ülkede satılmakta. Woom Bisiklet on sekiz aylık ve on dört yaş arası çocuklar için üç farklı tipte bisiklet üretiyor. Bir tanesi bizim de satın aldığımız sabit maşalı şehir bisikleti diyebileceğimiz modeller. Bir diğeri hem sabit hem de amortisörlü maşa seçeneğine sahip M T B çocuk bisikletleri. Bir diğeri de elektrikli çocuk bisikletleri. Hadi şimdi gelin vakit kaybetmeden Woom bisikleti diğer çocuk bisikletlerinden farklı yapan, diğer çocuk bisikletlerinden ayıran detaylara geçelim. Kadrosuyla başlayalım hemen. Bisikletin kalbi bildiğiniz gibi kadrosudur. Woom'un sloganı ise Super Light, Super Fun. altmış altmış bir alüminyumdan üretilen kadroda kırmızı, sarı, yeşil, mavi ve mor seçenekleri var. Kadronun taşıma kapasitesi ise altmış kilogram. Parlak bir boya ile boyanan kadro, bisikleti üç yıldan fazladır kullanmamıza rağmen ilk günkü gibi göz alıcı. Düşük ağırlık merkezi, yüksek gidon tutuşu ile de çocuğun keyifli bir sürüş yapmasını sağlıyor. Bisikletin maşası da yine alüminyumdan. Beyaz renk maşanın kenarlarında ise on altı inç yazıları mevcut. Gidon ve gidon boğazı ise yine hafif alüminyumdan üretilmiş ve çocuğun dizlerinin bir şekilde gidona çarptığında zarar görmemesi için vida veya çıkıntı gibi şeylerden kaçınılmış. İnce yapısı sayesinde çocuğun kolay kavrayabileceği elciklerde ise çocuğun ellerinin zarar görmemesi için içeride ve dışarıda güvenlik kenarlıkları ihmal edilmemiş. Ergonomik yapılı elciklerde yine çocuğun ellerinin zarar görmemesi için üretim aşamasında herhangi bir zehirli kimyasal da kullanılmamış. Yine hafif alüminyumdan üretilen ayna kol ön dişlisi on sekiz, arka dişli ise onlu orana sahip.
Ön ayna kol dişlisinin etrafında ise bir koruyucu mevcut. Yeni modellerde ise dişliler ve zincir plastik bir koruyucu içine alınmış. Gelelim jantlarına. Supa Dupa Hoops paslanmaz jantlara Kenda on altı çarpı bir elli ölçüsündeki lastiklere eşlik ediyor. Supa Dupa Hoops da nedir diye sormayın. Araştırdım ama bilgi bulamadım maalesef. Aynı elciklerdeki gibi yine çocuklar düşünülerek kazaları ve ani hareketleri engellemek için bisikletin kadrosu ile ön maşayı tutan, istenildiğinde çıkarılabilen bir sabitleyici kayış kullanılmış. Çocuğun sağlığı düşünülerek üretilen ergonomik selede ise herhangi bir zehirli kimyasal kullanılmamış. Sele ne çok sert ne de çok yumuşak bir malzemeden üretilmiş. Yine alüminyumdan üretilen sele borusunda ise mandallı kelepçe kullanılmış. Çoğu çocuk bisikletinde görmeye alışık olmadığımız bu quick release sayesinde selenin boyunu hem sürüş esnasında hem de bisikleti arabamıza koyarken çıkarırken ayarlamak gerçekten çok kolay. Hayat kurtaran bir özellik olmuş. Fren bacaklarının üzerinde ise C-Star markası yazıyor. Çocuğun freni çabuk öğrenebilmesi için arka fren pabucu ve arka fren kolu yeşil renge boyanmış. Fren kollarının tutuş mesafesi ayar vidaları ile kolayca ayarlanabiliyor. Yine fren kolları çocuğun kolay kavrayabilmesi için ergonomik bir tasarıma sahip. Pedalları görmeye alışık olduğumuz cinsten plastik malzemeden üretilmiş ancak yeni modellerde platform pedal kullanmış Woom. Ayrıca kadroda arkaya bagaj demiri takmak için vida delikleri de var. Ayaklığı ekstra olarak satın aldığımız bisikletin aynı arka bagaj demiri gibi suluk takma yeri de mevcut. Sadece suluk değil elbet. Zil, arka bagaj demiri, kadro çantası, eldiven gibi birçok farklı aksesuar çeşidine de sahip Woom bisiklet. Kadronun altında yazan sevgiyle tasarlandı yazısı. Standart çocuk bisikletlerinde görmeye alışık olmadığımız, anlattığım tüm bu özellikleriyle Woom bisiklet, çocuğun bisiklete başlaması ve bisiklete binmeyi sevmesi için pahalı olsa da en iyi seçeneklerden bir tanesi. dört sene önce satın aldığım Hollandalı web sitesini videonun açıklamalar kısmına bırakırım. Eğer satın almak isterseniz kendileriyle iletişime geçersiniz. Standart çocuk bisikletlerinden yüzde kırk daha hafif bisikletler üreten Woom bisikletin amacı da daha fazla çocuğun bisiklete binmeyi sevmesi. iki bin on üç yılında kurulan firma şu an başarılı olmuş gibi görünüyor. Benim bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Başka bir hikayede, başka başka yolculuklarda tekrar görüşmek üzere. Hem kendiniz için hem de sevdikleriniz için sağlığınıza dikkat edin. Hoşça kalın. Yalnız gitmeden son bir şey daha söylemek istiyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı, beğenmediyseniz de beğenmeme butonuna tıklamayı unutmayın. Her olumsuz eleştiri de benim için değerli. Görüşmek üzere.
Böyle yapabilir miyim?
Biraz büyü yapabilirsin.
Neden biraz büyüyeyim?
Büyüyünce yap. Kendi kendine öğreneceksin onu. Hadi otur koltuğuna.
Neden? Oturayım böyle yapayım. Böyle yapamam.
Büyüyünce. Büyüyünce baba. Büyüyünce ama büyüyünce yapacaksın onları. Kendi kendine yapacaksın.
Sen ve böyle, sen böyle mi yapıyorsun?
Ben yapabiliyorum. Tamam, sen de yapacaksın.
Neden ben şimdi yapamıyorum?
Hadi. Sezgin burada.